Babam ne yapıyorsun?
Şimdi kızım şunları annen atmış buralara.
Annem atıyor, sen temizliyorsun.
Buralarda mesela şeyler var. Güzel. Aha bitti bunlar. Şu sarı çiçek dedikleri. Onun çiçeği var. Çiçek açar güzelce.
Çiçek yani.
Tabii aynen. Şuralarda bak. Güzel annen kuşburnu ekmiş. Onları, şunları da şuraya toplayıp şöyle güzel.
Evet. Annem erindiği için herhalde bu tarafa atıyor. Sen de buradan buraya atıyorsun.
Ben de orada toplayıp orada yakıyorum. Bak sarı papatyayı görüyor musun kızım?
Evet.
Bu da ayrı bir güzel çiçek bak, doğal.
Evet. Normal kendiliğinden bitiyor onlar.
Heh. Kendiliğinden bitiyor. Bunları böyle kızım zamanla topluyoruz bir. Harbiden çiçekmiş ha.
Çekmeseydin.
Tüh olmasaydı. Neyse bulurum ben. Bundan da bizim bir saksı da vardı, hatırlıyor musun?
Dikersin. Evet.
Saksıyla almıştık iyicilerde.
Hatırlıyorum.
Oturdan kendisi bu doğal bitiyor bak.
Ne güzel, tertemiz. Doğanın güzelliği.
Şimdi bazen şuradan araba geliyor karşımdan. Bazen oluyor ya. Şurayı hem dedim güzelleştireyim.
Öyle. Tabii ki.
Hem de mesela şu taş bizim dizdiğimiz taşların kenarlarında kızım
Evet.
otlar bitmiş. Mesela bunlar
Aslında onlar da ayrı bir güzellik katıyor. O ot.
öyle de burada da zamanı geçti artık bunların.
Evet.
Onun için ben de şöyle aralarını
Bu taşları tek tek erinmeden dizdin ha baba.
çok güzel oldu ama.
<laughs> Güzel oldu ama yani.
Bunları böyle şu taşları da şuraları da gördün mü?
Bayağı da zahmetli.
Bunları da böyle. Şurada ileriki zamanda biriktirdim burayı da. Bir ateşle yakarım.
Öyle olur. Yavaş yavaş halledeceksin.
Bu tarafı yoldum zaten. Sade bu kısım kaldıydı. Şu taşları düzenleyeceğim.
Bu taşları da buralara koyacaksın.
Taşları ezeceğim buralara ki çamur olmasın kızım.
Doğru. Çok sıcak hava ya gene.
Değil mi?
Arkadaşlar sabah dün yağmur yağmaya başladı. Serin de hafif. Gene güneş açtı, gene yakıyor güneş.
İncirlerimizi gördün mü?
Hani?
Aha bak ileride.
Nerede? Ha şu incir ağacı herhalde canlarım. Bakayım be. Herhalde şu. Şu mu incir ağacı? Bu da mı küçük?
Bak bir tane de burada var yavrum.
O daha küçük.
Küçük işte. Büyüyecek.
Büyüyeceksin desen incir mi alacaksın?
Evet, incir olacak. Bir gün
Peki bu ne baba? Bu gül mü? Bu ne?
incirlerimizi yemeye gelirsin.
Babacığım bu ne?
He?
Bu dikenli gül.
Aynen.
Şöyle. Kızım taşlar daha güzel göründüğü için. Onun için bak. Gördün mü?
E tabii ki.
Ben hazırlayayım, temizliğini yapayım. Bak şunlar da kekik. Bunlar kekik bak.
Daha keki.
Evet, daha normal.
Kendi yetişiyor.
Kendi yetişiyor kendinden.
Annem kekik aramaya çıkmasın işte.
Şimdi bunlar böyle kalsa mı iyi? Bak. Bunlar böyle kalsa mı iyi yoksa bunları alıp uzaklaştırmak mı iyi?
Falan ben hiç uğraşamayacağım hiç.
Değil mi?
Ben bu konularda tembelim biraz. <laughs> Canım kıymetli.
Canı kıymetli mi?
Aslında çalışmak tabii ki daha iyi. Çalışan demir pas tutmaz demişler ama.
Herkesin canı kıymetlidir kız.
Annem bu tarafa atacağını şu tarafa atsana direkt.
Ya annen de değil, ben de atıyorum bazen kız. Bazen aceleyle atıveriyoruz hemen şu tarafı.
Doğru doğru.
Şimdi de mesela işim yok. Ne yapıyorum ben de?
Onları yolu veriyorsun.
He.
Ama sen yoluyorsun da mesela taşın altında gene de ot var.
Olsun. Bunları şöyle alayım.
Bu şekilde yavaş yavaş temizleyiveriyorsun.
He.
İyi. Ay oradan nasıl bir şey su çıktı?
Annen kendi. Hani.
Yoldun ya.
He.
Baksana taş ıslandı.
Poşet poşet poşet.
Poşet miydi?
Poşetin arasına.
Ha. Canlar bu şekilde. Köy hayatı gerçekten güzel. Hele şu manzara sanki size denizi seyrettiriyor. Az daha dibinde olsaymış. Şöyle az daha yakınında. Ama tabii ki balkondan bakınca da bu deniz manzarasını görmek insanı mutlu ediyor. Şuraya bakar mısınız? Bakın şurası güneş, şurası gölge. Şu dakika. Şu karanlık olan yer var ya, şu an gölge. Baba görüyor musun?
Evet. O niye gölge? Yukarıda bulutun gölgesi.
Evet. Orası gölge. O siyah olan yerler var ya. Şu an komple gölge yani. Toprağın rengi değil canlar. Bakın şura ayrı bir gölge. Aa ne kadar değişik gölgeler var bugün. Ha buraya yavaştan gölgeleniyor.
Bak şimdi daha temiz oldu. Bir de şurayı temizlersen.
Tertemiz yaptın.
Şurayı da yaparsan.
Ellerin kolların dert görmesin. Babam yapılan işin kötüsü mü olur?
Değil mi?
Tabii ki. Şu annemin şeylerine bak.
Kolay gele, ne iş görüyorsun hani? Ot mu topluyor?
Bunları topluyorum da elime dikenler batıyor.
Benim şeyi bağındın mı Ali?
Hatice şu jeneratörün yanında balyoz o. Balyoz getir şu kepilleri ezeyim oraya güzelce.
Bana baksana.
Çok güzel olmuş. Çamlar güzel olmuş.
Bunları mı diyorsun? Çamlardan kayısıyı da buraya diktim, gördün mü?
Gördüm gördüm, ben onları düzeltirim daha.
İplerine içtim o kuş burnuların neyin?
İyi yapmışsın, eline sağlık.
Ne, balyozum istiyorsun?
He he.
Tamam.
Taş mı kırıyorsun?
He, şu taşları kırıvereceğim oraya. Yavaş yavaş.
Ha, bırakalım. Böyle bir gideyim hadi. Hadi bir toprağa şöyle.
Kızım evin önünün yolu bile temiz olacak.
Doğru.
Şimdi güzel oldu. Şimdi arabayla buradan da geçebilir. Şunları da alayım mı?
Tamam beni.
Kırarsın. Ha? <laughs>
Hırslandığım birilerine böyle vurdum işte üçe bölerim annem. Bak.
Bak bak, ay maşallah.
Gördün mü?
Aklına ne getiriyorsun <laughs> Allah bilir ne yapıyor.
Aklıma hırslandığım insanları getiriyorum.
Arkadaşlar tabii işin esprisi.
Yeter yenge.
Aha.
Balyozun sapı sağlam mı vuruyorum ama?
Vallahi billahi.
Yarıldı sanki.
Maşallah o kuş ne ya? O kalemi de birini mi doğuyor, ne oluyor?
Ay.
Tamam anne, tamam tamam, yorma kendini.
Dur annem dur.
Çarpmış gibi çarpıyor. Ne Ulan bu.
Anne balyoz elinde şey gidiyor, yarılıyor baksana.
Ay maşallah.
Ha?
Puh!
Ha?
Tüküreyim nazar değmez olsa.
Ha?
Ha?
Bak. Ali abiye kıracak taş kalmadı. Al.
Sen arada sinirlendikçe buraya geliyor.
<laughs> Hayır, Ünal Bey'e balyoz aldırayım.
Değil mi?
Evet, evin etrafında taşları kırarım hiç olmazsa. <laughs>
İşin esprisi. Bir de ben deneyim bakalım.
İşin şakası tabii anne. Gözünü severim. Şu kapak sağlam değil mi Hatice Hanım?
At at anne, ne yapacaksın?
He, şu.
Ne diyor? Yok yok atma ben atayım. Onda pasta hep ben atayım. Diyor yumurta. Yok.
Kırmaya başlayan neyse bir üzerini çıkartıyor.
Ne?
Taş kırmaya başlayan diyorum. Üzerini çıkartıyor. İlhan da burada drone uçuruyor. Pişt. Alo. Hiç oralı bile değil.
O drone'u kaybetmemeye uğraşıyor.
Kaybetmez ki.
Garaja girdim tam.
Garajın içine mi girdin?
He.
Bir bakayım, Allah seni döküle koymayaydı.
<laughs> Annem de orada.
El sallıyor bir de ya. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde babam taşları kırıyor. Biraz azıcık minnacık bir iki tane taş ben kırdım.
Yok yok yok.
Ne yiyor? Bir dakika, bir dakika dur bir bakayım Allah seni.
Kız ne yapıyorsun?
<laughs> Şey annem oraya ona şey ayırdıydı.
Şarjım bitiyor diyor.
Baba tandırda zaten. Tandırın içinde şu an. <laughs> Kaybolsa da bir şey olmaz. Annemi çekiyor bir bakayım.
Geliyorum geliyorum.
Gözükmüyor.
Bunu kamerasıyla keşke çekebilsek, o daha güzel. Ha, kamera boş arıyor aslında, bunu da ben direkt
Baba normal o çekiyor ki onun kamerası çekiyor zaten. Buraya çekmiyor ki.
Yok.
Onun ucundaki kamera çekiyor.
Anlıyorum anlıyorum dediğin işte.
Geldi. Ey ah. Aman dikkat et düşürmeyelim.
Tipe bak ya.
<laughs> Bir de kendine çevir. <laughs> Böyle değişik arkadaşlar. Bu
DJ yapıyor arkadaşlar. Gerçekten DJI çok yani
bakın görüntü kalitesi şöyle. Şu an ama güneş oluyor ille. Hah. Bayağı da güzel çekiyor.
evet, ben de var.
Babacığım kolay gelsin tekrar.
Ya ada çayını görüyor musunuz?
Ada çayı mı?
Evet, ada çayı işte.
Bir koklayabilir miyim? Ben direkt anlarım.
Topla.
Ada çayıysa ben bunu alır kuruturum.
Bunun dalından çiçeklerinden vurulur.
Evet, ada çayı bu.
Mermiyi değiştiriyor.
Canlar bu ada çayı gerçekten de kokusunu. Ada çayı mı?
Ada çayı,
Ama ada çayının yaprağı böyle kuruyunca
kekik. Bence çok güzel işte.
çok güzel kokuyor. İlhan, bir dakika bir anneme götüreyim de koklatayım. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
Şimdi arabalara hem yol yapıyorum arabaya.
<laughs> Taç anneme sıçrattım baba ve kaçtı.
Ya.
Ay.
Acır.
Ben